Merhaba arkadaşlar. Sirius N G Nesli'nin kanalına hoş geldiniz. Evet, kanalıma abone olup beğenmeyi lütfen unutmayalım. En başta bunu hatırlatalım. Ben yine neler yaptım bilin bakalım. Tabii işlerimi hafifletince hemen arkasından kahvemi <laughs> yine yaptım. Bugün annemin altmış yıllık tarifini yaptım. Çocukluğumun ay çöreğidir bu. Kıymalı ay çöreği yaptım. Ama tarife geçmeden önce bugün sizlerle biraz sohbet etmek istiyorum. Şöyle pişmiş haliyle de göstereyim size. Bir taraftan pişiyor. Bir de sizlere göstermek için böyle bekledim. Ama önce bir sohbet etmek istiyorum. Arkadaşlar, herkesin hayat yolculuğu çok farklı. Kimi insanlar artı bir, artı iki, artı üç ile başlar. Kimileri de sıfır, sıfır, sıfır ile başlar. Hatta başlayamaz, sıfırla da devam eder. <laughs> Bana hayat şunu öğretti. Herkesin tekamülü farklı, evet. Ama bazen de insanların hırsları yüzünden, aptallıkları yüzünden başka insanların hayatlarının mahvolması, işte bunu insan kaldıramıyor. Kendi tekamülünde yanmaya da razı oluyorsun ama başkalarının sana biçtiği hayatta maalesef bu yanmayı kabul edemiyorsun. Konu neden buraya geldi diye soracak olursanız, konu şöyle. Hepimiz yalnızlaştık aslında. Ama bazılarımız yalnızlığın da diplerini görüyor. Konuşacak, sohbet edecek insan kalmadı. So, herkesle oturup sohbet edemiyorsun. Herkesle yüreğindekileri derinlemesine dökemiyorsun. Benim artık tam kendi kendime aldığım bugün bir karar var. <sighs> İnsanlar kendilerini yakın gördüğü insanlara karşı onların seni anlayacağını bildiğini düşünerek sana bir şeyleri anlatır. Yani insan karşımdaki beni anlar ya da benim sırrımı hiçbir yere vermez diye düşündüğü için sana bir sıkıntısını, bir üzüntüsünü, bir hüznünü anlatır. Hatta bana aynı şeyi otuz defa anlatan arkadaşımın karşısında sanki ilk günden beri dinliyormuş gibi dinledim. Çünkü onu anlıyordum. Acısı var. O yönde bahsettiği konudan acı çekiyor, üzüntü çekiyor.
O onu çok yaralamış ve onu anlatarak, içine dökerek, sıkıntısını anlatarak rahatlamaya çalışıyor. Belki bir nevi tam olarak rahatlamasa bile bir konuşarak iç sıkıntısını, o anki ruh halini değiştiriyor. Fakat bazı insanlara bakıyorum. Yani arkadaşım bana otuzuncu kez aynı şeyi anlattığında oturup onu dinliyor muyum? Evet, dinliyorum. Çünkü onun rahatlamasını, ferahlamasını istiyorum. Yorum yapıyor muyum? Çok da yorum yapmıyorum. Canım benim, bunların hepsi geçecek deyip teselli vermeye çalışıyorum. Sen bunu da unutacaksın, bu üzüntüyü üzülmeyeceksin zamanla. En fazla bu kadarını söylüyorum. Ama şunu söylemiyorum. Ya işte senin yaşadığını herkes yaşıyor. Herkes bir şeyler yaşıyor denilmesi kadar. Hani <laughs> mantıksız gelen bir şey daha bana yok herhalde. Yani herkesin ne yaşadığı beni ilgilendirmiyor. Benim burada ne yaşadığım, neye üzüldüğüm ve seni, sana değer verip oturup seninle konuştuğum çok önemli bir konu. Ve ben seninle dertleşmek istiyorum, seninle konuşmak istiyorum. Çığlıkları atıyorsam karşındakine teselli amaçlı bunu bir tek sen yaşamıyorsun, herkes yaşıyor demek kadar saçma bir düşünce yok bu hayatta bana göre. Bu yüzden rica ediyorum kanalımı dinleyenler, birileri size bir şey anlatmak istediğinde ya kestirip atın, hiç konuşturmayın ya da direkt şunu söyleyin. Ya ben dinlemek istemiyorum. Beni yoruyorsun arkadaşım. Ben dinlemek istemiyorum de. O kişi zaten bir daha sana asla yorum yapmaz, anlatmaz. Bu bile daha kırıcı olmaz, emin olun. Ya boş ver, hep işte bunları konuşmayalım. Ama şunu da demeyin abi ya. Bunu da demeyin. Yani şunu da söylemeyin. Ya herkes bir şeyler yaşıyor. Beni kimsenin yaşadığı ilgilendirmiyor. Beni benim yaşadığım ilgilendiriyor. Benim bu sıkıntımı atlatamamam ve bunu seninle değer verip paylaşmam önemli. Burada önemli olan bu. Yani çok rica ediyorum sevgili takipçilerim. Karşınızdaki insanları güzel dinleyin. Dinlemek istemiyorsanız da bunu açıkça söyleyin. İnanın sizi daha çok anlayacaklardır. Öncelikle böyle açmak istedim. Sonra işte bugün kıymalı ay böreği yaptım. Annemin dediğim gibi altmış yıllık bir tarifidir bu. Bunu böyle gönderiyoruz. Nasıl yaptığımı anlatayım size.
Öncelikle maya, toz şeker, iki su bardağı süt, yarım su bardağı kadar sıvı yağ. Ondan sonra ne koydum içine? iki yumurtanın beyazı, sarısı üstü için ayrıldı. Böyle bir hamur yoğurdum. Mayalı hamur, yumuşak bir hamur oluyor. Ee, diğer taraftan iki tane orta boy soğan rendeledim. Bir tavanın içerisine aldım. Hafif onları e, böyle hafif böyle sündürdüm. Yani kavurmadım, sündürdüm. İçerisine kıyma koydum. Kıymanın içerisine bir yarım su bardağı kadar su ekledim. Çünkü iç kıyması böyle biraz e, kuru bir kıyma olmayacak da yumuşak bir kıyma olacak. O yüzden su ekledim. Ondan sonra onları güzelce kavurdum. Bir tane, bir adet kıymanın içine domates rendeledim. Bir adet domates rendeledim. Bir tatlı kaşığı kadar da salça koydum. Ve onlar güzelce pişti. Tuz ve karabiberini ekledim. Kapattım, soğumasını bekledim. Bu öbür tarafta hamurum mayalandı. Hamurum mayalanan hamurumu beş parçaya ayırdım ben. İster dört parçaya ayırın, büyüğü daha büyük yapın. İster altı parçaya ayırıp daha küçük yapabilirsiniz. Sonra hamurumu güzelce açtım. Dörde böldüm. Kenar geniş kenarlarına kıymamı yerleştirip biraz önce gördüğünüz gibi ters çevirip ay şekli verdim. Şöyle iki dakika tutacağım. Bunları tepsiye yerleştireceğim. Üzerlerine yumurta sarısı sürüyorum. Ve yüz seksen derece önceden ısıtılmış fırınıma atıyorum. Yani arzu eden olursa çörek otu, susam sevenler ekleyebilir ama biz buna hiçbir şey koymuyoruz. Böyle seviyoruz, sade. Ama susam da yakışacağını düşünüyorum ben buna. Böyle yumurta sarılarını sürüyoruz. Mutlaka tepsi mayası yapın. Yani önce ilk hamuru aldığınızda havasını aldıktan sonra E, tepsi mayası şekil verdikten ve yumurtasını sürdükten sonra on on beş dakika tepsi mayası verirseniz çok daha güzel kabarıyor. Pufur pufur oluyor. Şöyle göstereyim. Sizin için bir tanesini hemen attım. Pişirdim. Bakın ne kadar güzel. Yumuşacık yumuşacık. Gördünüz mü? Of, sıcak, elim yandı resmen. <laughs> Ve çok güzel bir tariftir. Bu hamurla çok güzel şeyler yapabilirsiniz. Bunu e, patates haşlayıp kavurup soğanla bir iç hazırlayabilirsiniz. Peynir çeşitleri yapabilirsiniz. Kaşar peyniri, lor peyniri, tulum peyniri, ne seviyorsanız iç harcıyla yapabilirsiniz. Ispanaklı bilmiyorum nasıl olur bu hamurda ama olmayabilir diye düşünmüyorum. Ama denemedim de. Fakat biz kıymalı olarak seviyoruz. Gerçekten de çok lezzetli oluyor. Şöyle çayın yanına bir tane böyle yediğinde misler gibi oluyor. Şöyle fırınımda da bakın, söylediğim ölçülerden iki bardak sütten böyle bakın. Aman yanacak neredeyse. Şunu alıyoruz hemen. iki su bardağı sütten neredeyse bakın üç tepsi çıktı ve çok bereketli. Misafirlerinize, sevdiklerinize, pazar kahvaltılarına çok yakışır. Beş çaylarına güzel bir lezzet. Evet, bana afiyet olsun. Çünkü çoğunluğunu ben götüreceğim. Sizlere de fikir olsun. Canı isteyenler de buyursun, yakında olanlar gelsin diyorum. Herkese çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Kanalımı izlediğiniz için, sonuna kadar izlediğiniz için. Hayat çok kısa. Artık yeni dünya düzeninde birçok kişi birçok açılıma maruz kaldı. Ben de onlardan biriyim. Belki maddi alemde değil ama manevi alemde farkında vardığım bazı şeyler için Allah'a şükrediyorum. Ama değiştiremediğim birçok şey var. Etrafımda değiştiremediğim birçok insan da var. Herkes şu ego olayından bir vazgeçsin istiyorum. İnsanlar güzellikle, huzurla, birbirini kırmamaya çalışarak devam etsinler. Çünkü üzülüyorum. Ama benim bir dediğim gibi bir karar aldım bugün. Artık kimseyle konuşmayı düşünmüyorum. Sanıyorum bu dünyada artık konuşacak, sohbet edecek kimse maalesef kalmamış. İnsani duygularımızı o kadar yitirmişiz ki bunun üzüntüsü Artık beni yormaya başladı. Ben bunun için yorulmayı bundan sonraki hayatımda düşünmüyorum. Kendimi bunlar için yormayı da düşünmüyorum. Bu yüzden sessiz kalmak, konuşmamak belki de hep başından beri en iyisiydi. Ama işte herkesin iyi ya da kötü <laughs> alışkanlıkları ya da huyları var. İşte benim de bugün sohbetim böyleydi. Ya bir karşınızdakini tam olarak dinleyin, sevgiyle dinleyin ya da hiç dinlemeyin, herkes yoluna gitsin diyorum. Nesli kaçar efendim. Tarifimle birlikte gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Hepinizi kocaman öpüyorum.